Merhaba arkadaşlar. Uno 70S aracım birkaç defa yolda giderken stop etti. Birkaç defa da çalıştırmak istediğimde hiç çalışmadı. Elektrik geliyor ekrana ama gaz düğmesinde hiç elektrik yoktu. Bazen de geliyordu işte, bazen gelmiyordu. LPG düğmesinden mi kaynaklı olup olmadığını araştırdım. LPG düğmesi sağlam çıktı. Soketi çıkarttım. Oraya küçük bir kabloyla mavi kırmızı ya bağlantı yaptım. O şekilde de çalışmadı. Daha sonrasında LPG'nin sigortası var arkadaşlar. Burada bu sigortayı değiştirdim. Daha sonrasında sorun çözüldü arkadaşlar. Bu şekilde sorun yaşayan arkadaşlara bilgi vermek için paylaşıyorum. Umarım yararlı olur. İyi günler.